Bir de şeyden giriyor ha. Uçtan girmiyor. Hal oldu. Öldü.
Lan. Salsana zokamı.
Zaten
Ya bir deminkinden bir tık daha güzel. Düz sararken atlıyor.
O da öyle.
Hadi bakalım, ufaklığı hemen yolluyoruz. Şöyle. Canlı canlı alışını kaydettik. Şöyle gösterelim.
Bu biraz güzel boy gibi. Yani emin değilim ama belli de olmuyor. Çıkaralım bakalım. Nasıl zorluyor. Yani basışından belliydi zaten. Şöyle gösterelim. Gayet. Bakalım devamını arayalım. Şimdi suratımıza mürekkebi de yiyeceğiz ama kaşınıyoruz. Hadi bakalım bize rast gelsin. Kaçıyor, bir daha yakalıyoruz. Söz bugün bak zorluyorum ufaklığı. Kızdı zaten o da. Bu sefer daha güçlü çekiyor. Aynısı mı? Oo. Bu kadar mürekkep atmazsan sevinirim. Çok kızdı.
Bunu hemen geri yollayalım. Bu belli bir süre gelmez. Şöyle göstereyim. Gidiyor. Kıyıya gitme. Çünkü çok zorlarsak ölüyorlar. Heh, rengi de siyaha döndü. Böyle bunu otuz kırk saniye tuttuğun zaman çıldırıyorlar. Hiç saldığında da bir şeye benzemiyor. Nasıl basıyorsun sen ya? Güzel bastı. Güzel boy gibi ama.
İleride mi aldı?
Bunu bu sefer ileride aldı aynen. Atar atmaz aldı. Vurdu. Kaçtı.
Küçük herhalde.
Bana da öyle geldi. Küçük gibi bu.
Hmm.
Bayağı küçük. Bunu hemen şöyle. Ulan ıslattıracaksın. Dur gari git. Lan. Heh. Dalgayla gider o şimdi.
Belediye
Çıldırdı.
güzel güzel değil. Değil mi?
Yani bu bir tık güzeli. Emin de değilim de dipte kendi kendine yakalandı. Ama şaşırtıyor işte. Şöyle yandıralım da mürekkebi yemeyelim. Yani al.
O ne hale gelmiş? Bir tık iyi işte.
Bu bir tık iyi, bunu da yollayalım. Bırakırsan şöyle.
Yavaş yavaş büyüyor.
Aynen, yavaş yavaş boyu büyütüyoruz. İyi bastı sadece.
Vurdu bana.
Vurdu mu? Şöyle salıyoruz arkadaşlar. Gösterelim onu da. Yani bir tık iyi gibi ama yani böyle evet yani. Yani şu gün şu anda tuttuğumuzun güzeli bunlar. Bu da iyi. Sürüyü yavaş yavaş önümüze topladık herhalde. Sağlam basıyor ama kenara yaklaşınca biraz bayılıyor yani. Ama sabah suyun aksine kesinlikle ileride alıyor. Aynen, bu bir tık daha iyisi. Boyları büyütüyoruz bakalım. Küçükten başladık.
Onlar bana niye doğru tutuyor? Az öncekiler aynı ya.
Az öncekiyle aynı. Yatay aksiyonda aldın sen.
Yine ileride.
İleride ileride.
Üstüne doğru. Üstüne doğru.
Bunun mücadelesi bayağı güzel. Kaçırmayalım ya. Güzel mücadele etti. Küçük olduğunu sanmıyorum ama yine de bir çıksın. Ama bayağı güzel mücadele etti. Hmm, büyük ihtimalle tek bacaktan yakalandı. Şöyle biraz geriye gelirsek. Yani.
Şöyle rapaladan da belli olur. Güzel. Yavaş yavaş büyüyorlar demek ki su soğudukça. Bir güzel boy daha mı aldık? Emin değilim ama yavaş yavaş sarar kendini. Bayağı güzel mücadele etti ama çok büyük değil gibi. Kalamayı aşmadı. Gerçi belli olmuyor bunlar. Gelsin bakalım bir de.